Ha bu komutanından izin alsan da başka bir yere cidip otursak da.
E oturduk ya buraya işte.
Olsun. Daha rahat bir yere giderdik. Burada istediğimiz kadar rahat olamaydık.
Seni bilmiyorum ama ben çok rahatım.
Neyse. Haftaya da çıkacak mısın çarşı iznine?
He çıkacağım. İyi de sen haftaya gelecek misin yine?
Haftaya da geleceğim, her gün geleceğim. Yıllar sonra bulmuşum seni, bırakır mıyım da?
Neyse. Haftaya görüşürük o zaman. Hadi cüle cüle.
Görüşürüz.
Ula ne yapışkan karıymış ya.
Hi.
Hay hay. Ya Liz bacı sorma başıma geleni ya. Bir hatun dadandı. Sırnaşık durayı. He. Sen yine beni anlamadın hızlı konuştum diye değil mi?
Ben. Gelmek. Gelmek. Soldier. Soldier. Asker. Asker.
Ula Liz bacı ne oldu sana ya? Türkçe konuşmayı unutmuşsun. E saçına da böyle kirpi gibi duruyor. La kolların da morarmış senin. Ula Hamza sorarım ben sana. Vay hayvan vay.
Why? Hi. Hi.
Gel. Söyle Arif.
Komutan, izin istiyorum.
İzin mi? Ne izni?
Komutanımızı ziyaret edeceğim.
Bak Arif, burası kışla. Öyle her istediğin zaman sana izin veremem ki.
Ama komutan, ben...
Aması maması yok Arif. Sana izin verirsem diğer arkadaşların da buraya izin istemek için gelecekler. Şimdi izin verirsen çalışmak istiyorum. Dışarı. Dışarı!
O zaman izin alana kadar beklerim ben de.
Selam babacığım. Han nerede Liz?
Buraya dur, buraya dur.
Hah.
Dur bir dakika uşağım. Sana bir diyeceğim var.
Şimdi kim bilir hangi öküzü içime oturtacak. Söyle nedir, ne yumurtluyorsun?
Ya Hamza, Liz yengeye bir şeyler olmuş ula.
Nasıl lan? Ne olmuş, nerede?
Ula dur bir dakika ya.
Bana bak Cemal. Vallahi Allah'ın adını... Tövbe estağfurullah. Şşt, dur, sakin Hamza. Elini laza bulama. Nerede lan Liz?
İyi, iyi, git kendin gör hadi.
Orada mı? Bismillahirrahmanirrahim.
Ne yaptın lan karıma? Ha? Ne yaptın karıma?
Şşt! Ula ben bir şey yapmadım. Ben de sen yaptın zannettim.
Ben kendi karıma öyle şey yapar mıyım?
Ne bileyim arızası sağ solun belli olur mu?
Sus lan!
Nobody speak English?
Yes yes de. Lizim. Ya sana ne oldu ya? Ha? Are you really?
Liz? Did you said Liz?
Lizim. Bak sen şaka yapıyorsun değil mi? Ha? Joke. Joke yaptın değil mi? Ha? Yoksa sen de hala boş bakıyor ya. Bana bak. Şş, hafızanı mı kaybettin ha? Ha?
Hey, stop!
Uy, karı koca kavgasıdır, ben karışmayayım.
Liz, ne yapıyorsun sen be? Vallahi bak tersim kötüdür ha.
Hamza Deli Pınar. Sen ne yapıyor kızlarla?
Yok yok. Saat 12'yi geçti. Manyadım ben yine.
Ne oluyor be? Halüsinasyon var.
Liz! Emily! Hi, I miss you so much.
Allah'ım sen aklıma mukayyet ol. Kopya oğlum bu. Kim kopya çekti lan? Lan doğru söyle dövmeyeceğim.
Ula Hamza, hala iki taneler mi? Ula ben yokum.
What are you doing here? Mom said you're married. I was surprised. Why don't you call me? I'm sorry, but everything happened so fast.
Lizim. Lizim diyeceğim ama hanginiz yan sanayi, hanginiz orijinal Amerikan bilmiyorum ki. Are you fotokopi?
Emily, this is my hubby Hamza. Hamza, kız kardeşim Emily.
Sizin de böyle düşündüğünüzü biliyordum komutanım.
Levent gibi askerler zor bulunur albayım. Kıymetlerini bilmemiz lazım. Emeklilik onun için doğru bir çözüm olmaz. Ben gerekli görüşmeleri yapacağım.
Sağ olun komutanım. En kısa zamanda görevinin başına döndüreceğiz inşallah.
Baba.
İnşallah albayım. İyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun komutanım. İyi günler.
Levent abi nasıl? İyileşecek mi?
İyileşecek kızım. Çakı gibi geri dönecek.
Fato ile bizim bir fikrimiz var.
Söyleyin bakalım.
Albayım eğer siz izin verirseniz biz Levent Üsteğmen için bir sergi açmak istiyoruz.
Bilmem ki. İyi olur mu?
Elimizde yeterli fotoğraf var. Hem hastaneye gidemeyen askerler için de bir defter açarız. Levent Üsteğmen okuduğunda mutlu olur.
Pekala. Gerekli yardımı askerlerden alırsınız.
Teşekkür ederiz Muzaffer amca.
Bir tanesin babacığım.
Vallahi hayret bir şey. Billahi hayret bir şey. Ha? Allah insanları çift yaratıyor dedikleri buymuş demek. Bak ya, bayağı yumurta ikizi. Sürpriz yumurta. <laughs>
Does he speak English? Yeah, but little.
Ne batlı. Bayağı da very much. Hayret bir şey. Ne kardeşini buldun diye küçük müçük little.
Hamza, ben nasıl şaşkın bilemezsin.
Ha, sen mi şaşkın, ben mi şaşkın?
Emily 4 sene oldu biz görüşmedi. O duymuş biz evlendik diye. Atlamış uçağa gelmiş.
Ha öyle mi? Hoş geldin Baldız. Anlamadı tabii. Welcome Baldız. Baldız in English. Bal, honey, dız, dız. Yani welcome honey dız. Ha? Welcome honey dız.
Honey, this? You wanted to say sister-in-law.